Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin'in geleceği hakkında konuşacağız. Lunc Coin 1 dolara 50 centlere görebilir mi? Görebilmesi için neler olması lazım? Bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki NFT'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Her arkadaşımıza 4-5 dolarlık NFT'ler dağıtıyoruz. Yorumlara MetaMask cüzdan kodunuzu atmanız yeterli. Şimdi videoya geçelim. Son 24 saatte görebileceğiniz üzere hacim %44 artmış. 44 milyon dolarlara ilerlemiş. Fakat dolaşımdaki arz sürekli artıyor. Toplamdaki arz, toplam arzdan dolaşımdaki arza sürekli lunc ekleniyor. Bunun eklenmesinin sebebi şu: ikisinin eşitlenmesi, ister istemez bunun gerçekleşmesi gerekiyor. Her ne kadar bunun fiyata etkisi olsa da bunun yapılması gereken bir şey olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Devamında da fiyata bakalım. Fiyat şu anda Ethereum karşısında %4.20 düşmüş durumda. Bitcoin karşısında da %3'lük bir düşüş söz konusu. Şimdi grafiğimize bakalım. Grafikte görebileceğiniz üzere bir daralan üçgenimiz söz konusu şu anda. Çok sert bir kırmızı yaktı, o yüzden bir duraksadım. Şu anda 10 seviyesinin üzerinde kalması lazım. 10 seviyesinin üzerinde kalmazsa tekrardan 97 seviyelerine kadar bir test gelecektir arkadaşlar. RSI'da tepeden aşağıya yönlü çok sert bir düşüş geldi. Bu düşüş devam edebilir belki, fakat kısa süreli bir düşüş olacaktır diye düşünüyorum. Sonrasında kendini toparlayacaktır. Biz şu anda uzun vadede konuşacağız. Uzun vadede ne olur? Şu anda ilk olarak 16 Ağustos'a kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. O süre içerisinde %1.2'lik yakım oylamasının denetlenmesi de biter. O zamana kadar ne olur? Eğer kabul edilirse yakımlar 12 Eylül'de başlayacak. O zaman da tabii ki yine yükselişler gelecektir. İlk bekleyeceğimiz tarih 16 Ağustos. 16 Ağustos'a kadar hem bu daralan üçgen sonuçlanacak hem de beklediğimiz denetim %1.2'lik yakımın denetimi tamamlanacak. Daha sonrasında da 12 Eylül'de de bu eğer kabul edilirse blok zinciri işlenmeye başlayacak ve yakımlar başlayacak. Yakımlar başladıktan sonra şurada Matthew Perry isimli YouTuber ve kripto yatırımcısı bir tablo paylaşmıştı. Yakımların başlamasıyla birlikte 6-6,5 ay gibi bir zamanda bu yakımların tamamlanacağı düşünülüyordu. Eğer hacim 300 milyon civarında olursa, 300 milyon dolar civarında olursa günlük bu sayıya da ulaşmak imkansız değil. Çünkü geçtiğimiz hafta 220 milyon dolarlara kadar görmüştük ki yani çok da büyük bir yükseliş yoktu. Ona rağmen o civarlardaydı. Eğer güzel bir yükseliş gelirse ve yakımlarda başlarsa ben en azından 400-500 milyon dolarlara kadar görebileceğimizi düşünüyorum. 6,5 ay dedik. 6,5 ayda da yakım gerçekleşti dedik. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Şubat ayına kadar veya hadi bir ay daha ekleyelim, Mart olsun. Mart ayına kadar yakımlar tamamlanmış olacak arkadaşlar. Bununla beraber çok büyük miktarda ne olacak? Lunc yakılmış olacak. Bu sebeple de tabii ki fiyatımız da artmış olacak. Fiyat ne kadar artar peki? Fiyat en azından arkadaşlar yakımlar tamamen biterse 50 centlere kadar çıkabilir. Çünkü şu anda zaten 3 10 desek 3.0 10 seviyelerinde 2.0 atmasıyla beraber zaten 5 centlere gelecektir. Belki 50 cent olmasa da 5 cent 6 centlere kadar gelebilir arkadaşlar ki bunlar da yine zaten çok yüksek meblağlar. 100x 600x falan yapıyor sanırım. Şu an tam hesaplayamadım ama 5-6 centlere yükselmesi gerçekten bizleri önemli yerlere atabilir ki gelebilir de yakımlar eğer bu şekilde devam ederse, anlattığımız şekilde olursa, Dovo'nun herhangi bir etkisi olmazsa, Bitcoin'de de yine çok aşağılara düşüş görmezsek ben bu tablonun gerçekleşebileceği ihtimalini düşünüyorum. Kısa vadede bekleyeceğimiz şeyleri tekrardan sıralayayım. İlk olarak 16 Ağustos'a kadar bu daralan üçgenin bir sonuçlanmasını bekleyeceğiz. Aşağı veya yukarı yönlü gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Daha sonrasında bu süre içerisinde de %1.2'lik yakımın denetlenmesi tamamlanacak. Ondan sonra da eğer kabul edilirse blok zincire işlenecek, kabul edilmezse yeni bir oylama başlatılacak Terra Rebels tarafından. V21 isimli bir çalışmaları var. O da sunulacak. O mecbur kabul edilecek çünkü geçtiğimiz oylamada %65 alan şimdi %70 %80'leri alır diye düşünüyorum. Bu sebeple ondan kesin geçecektir. Bu sebeple yakımlarda anında başlayacaktır. En kötü Eylül ayına kadar yakımların ben başlanacağını düşünüyorum. 12 Eylül'de zaten tarih verilmişti. 12 Eylül'de blok zincire işleneceği diye. 12 Eylül'de başlarsa eğer Mart ayına kadar biteceği kesin gibi duruyor. Mart ayına kadar da bu fiyat yaklaşık 5-6 centlere kadar çıkacaktır arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Bundan sonra her videomuzda eksiksiz her videomuzda 5 dolar değerinde NFT dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için Çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz buna siz de biz de karşılık olaraktan bu NFT'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu NFT'leri nasıl alırız diye soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de NFT'miz. MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. MetaMask'imizi bağladıktan sonra bize bir kod gelecek arkadaşlar. Hemen sizlere o sayfayı da göstereyim. Bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. Sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar bu NFT'lerden inşallah birinize hediye edeceğiz. İnşallah böyle bir isteğimiz var arkadaşlar. Bu NFT'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu NFT'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu NFT'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş yaptık arkadaşlar. NFT'miz bu şekilde. Her videoda sizlere bu NFT'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. Sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.